Selam dur.
dokuz on bir Nizamiye nöbetimi vukuatsız olarak devrediyorum.
on bir bir Nizamiye nöbetini vukuatsız olarak devralıyorum. Esas duruş. Yerlerinize marş marş.
Bana bak.
Sola çark.
Niye asılıyorsun kıza?
Marş marş.
Hı? Bana? Asıl sen ne dolaşıyorsun Fato'nun öyle etrafında? Hı?
Ha, ne yapacağımı sana mı soracağım?
Evet öyle. Senin dilin çok uzamış. Kesmek lazım onu biraz.
Ya, dene istersen.
Ya. Öyle mi? Tamam ulan. Gel o zaman arka tarafa.
Yürü.
Hadi buyur.
Ulan ne oluyor bunlara?
Hiç anlamıyorum komutanım. Böyle saçma sapan isteklerle karşınıza nasıl geliyorlar?
Daha çok gençler Levent. Anlayışlı olmak lazım.
Sizin gibi olabilmeyi çok isterdim komutanım. Ben bazen sinirlerime hakim olamıyorum da.
O ne yapıyor orada? Oğlum bunlar ne?
Hamza Delipınar Erzurum emret komutanım, soğan komutanım.
Niye soğan dikiyorsun evladım buraya?
Yeşillik dik demiştiniz komutanım.
İyi de evladım. Ben sana çiçek anlamında söyledim.
Soğan da çiçek açar komutanım. Hem yeriz. Pardon komutanım. Siz yersiniz. Biz cücüğü alırız komutanım.
Oğlum burası tarla mı? Alaya yakışacak bir şeyler dik dedim ben sana.
Sökeyim mi yani?
Sök evladım sök.
Komutanım, biber domates ekmiştim, onlar kalsın bari değil mi?
Oğlum ne diyorsun sen? Yıkıl karşımdan. Manyak seni. Domates ekmiş bak şu size. Ya o kabzımal mısın asker misin? Defol!
Emredersiniz komutanım.
Her zaman sakin olunamıyor tabii.
Haklısınız komutanım, haklısınız.